Çok popüler olan hareketli fırçalarla resimlere animasyon ekleme yöntemini şimdi size anlatıyorum. Programımızın ismi AmberDraw. Programı indirdikten sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Buradaki küçük artı butonundan yeni bir çalışma açabiliyorsunuz. İki farklı çalışma boyutu var. Ayrıca daha önce yapmış olduğunuz bir çizimi programa aktarabiliyorsunuz. Daha önce yaptığım bir çizimi ekleme yöntemini kullandım. Çünkü programda sıfırdan bir şey çizmek gerçekten zor. Fırçalar hareketli olduğu için tabii ki. Programda pek çok fırça seçeneği mevcut. Bazıları premium versiyonu özgü olarak eklenmiş ama diğer fırçalarla da rahatlıkla bir şeyler yapabiliyorsunuz. Fırçaların büyüklük, hız, kalınlık gibi ayarlarını değiştirerek çizginizin özelliklerini düzenleyebilirsiniz. Ayrıca burada renk seçim bölümünde damlalık özelliği de konulmuş. Bunu çok faydalı buldum. İstediğiniz şekilde renkleri seçerek çiziminizin içerisinden eklemelerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Programın arayüzü normal dijital çizim programlarına çok benzese de pek bir özellik yok içerisinde. Ancak programın zaten tasarlanma amacı bence tamamen hareketli fırçalar üretmek ve bu fırçaların etkisini çizimlere yansıtabilmek. O nedenle buna çok da fazla takılmıyorum. Yani burada sıfırdan bir çizim yapmak yerine çizimlerinize hareket eklemeyi tercih edebilirsiniz. Eklemeleri tamamladıktan sonra indirme butonuna bastığınızda size süreyi belirleyen bir ekran çıkıyor. Bununla birlikte animasyonunuzun süresini de belirleyebiliyorsunuz. Ve işte sonuç. Umarım sevmişsinizdir.